Evet efendim. Hazır mısın? Ekrana bakıyorsun değil mi şey kameraya?
Hazırım hazırım bakıyorum.
Tamam.
Bakıyorum.
Bak, bak sen kameraya, ben başlayacağım.
Tamam, başladım.
Ha. Biraz daha sana doğru. Ha, okey. Bilmiyor musun? Ya da ha. Ha mesela.
Ama böyle yaparsan.
Onu havaya, şu kamerayı biraz şöyle çevir. Diğer tarafa doğru. Ha.
İyi mi?
Evet.
Bence iyi.
Şunu biraz eğsene aşağı doğru. Oh. Hep bana mikrofonu da düzgün, şunu bir kaldır indir, bir gözükeyim ben de hafif ha.
Güzeller hep seviliyor, sevenler hep üzülüyor. Gel güzelim gel, boş vermişim ona buna. Gel güzelim gel, eller haram olsun bana. Gel güzelim gel, ateşin kül olmuyorsa gel. Sat dese satarım şu dünyayı. Sağır.
Canım arkadaşlarım. Ben geldim bugün size konuşmaya. <laughs>
Gerizekalı böyle böyle bağırma.
Var mı herhalde biri?
Bu arada kulaklık takabiliyorsun istersen.
Atakayım oğlum, professional.
Eskidi o yasaklar bilmiyorum. Üstüne basa basa da çiğniyorum. Ben o
Kardeş Bircan Bali'yi niye böyle ayarlayamadınız? Çünkü baksana ben nasıl böyle blok diye işte ortadayım.
Yani.
Hatta en çok ben gözüküyorum bugün. O güzelliğimle insanların kalbini yaralamaya geldim.
Şu otuz saniye. Aa, üç tane var.
Birbirine şunu bakayım.
Kardeş ben bu işi tuttum.
Kız olmuyor şu an.
Bundan sonra gelirim ben.
Video mu çekeyim resim mi?
Evet, video.
<laughs>
Keyfimiz gıcır, he olsun o kadar yakın.
Olsun o kadar.
Geceleri söndürürüm de
Ayıpsın bir üflememe bakar.
Bunu nereye koyacağız acaba? Ay Babil'le de ilgili çok konuşacağım ha.
Konuş hayatım, onu o yüzden ekledim zaten.
Ben şey uzatın yayını.
Bir şey yapacak
Yetmiyor.
Kamera böyle mi? Böyle mi?
Ben böyle sevdim.
Bence de.
Ya geçmem bile sevmekten yüreğim.
Defne ölüsün ya.
Ay ben de sallıyorum ama çıktım geçmiş.
Ay resmen o geri zekalar yüzünden nasıl panik oldum ya.
Evet evet ama iyi yaptık yine.
İyi yaptık değil mi? Ay çok Yar benden vazgeçme.
Bir de biz baştaki Leyla
Canı sağ olsun. Biri varmış iş bitmiş.
Hayırlı olsun. Ben ondan haber beklerken eve gir.
gibi kal.
Eskide kalmış köle efendi.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tapini tapiniye.
Onlar mesela dedim ki ona mesaj attım. Bakın dedim bizim magazin programımız var, sorun dedim. Neden hani pişman mı dedim mesela dövdüğüne dedim adamı. Ondan sonra işte soramayız bilmem ne.
Onu sordurmaz ama.
Neden?
Sordurur mu?
Neyse biz konuşuruz şimdi.
Neyse ama orada sorsaydı birdenbire.
Onu sordurmaz.
Hemen orada Meryem Uzerli, Zart Zurt. Meryem Uzerli'de de çok konu yok. Can Ateş'i biraz kötüleriz.
Aynen.
Çok sevmek yasaklanmayız ediyoruz. Ondan sonra
Ne yeni şampiyonda mı yeni Milli Ahmet'te?
Ahmet'te tabii.
Yalan.
Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi?
Sana akıl da yeni mi geldi?
Sözlerine koyup attığım o taşlar kafama değil bak nereme geldi. Yani eksik şehir gezersin, başında durursun.
Ibiza'ya gitmezsin.
Başına dursaydı emin ol o iş tutardı. Yani Şeyma Subaşı'nı görmeye bile birçok insan giderdi. O yüzden e, yani kafesi yürürdü.
Evet ama sonuçta bu da...
Bir de onu bana sor.
Gel gel gel.
Başımdan haber la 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 la.
Ne haber?
otuz saniye kaldı.
Ege gel poz verelim. Kapak fotoğrafı yaparız.
Dur. Maşallah çok saçma oluyor.
To meet the fire breathes and in the dark we keep on holding on. We're holding on.
Evet.
Açılışı yapıyorum bir dakika. Sen de şimdi hep kameraya bak. Sakın ekranda kendine çok bakma.
Ha tamam, kameraya bakıyorum.
Kameraya bak.
Evet tamam, bunu söylediğin iyi oldu.
Tamam. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım, bakayım. Hazırım.
Dondurma, bırakma, bekle. Ee, yani durdurma videoyu. Burada keseceğim. Ekrana bakıyorum. Buyur.
Tamam. Yani bence bana sorarsan eğer... Evet başlattım.
Evet, şimdi kameraya da bakıyorsun. Kendimi odaklayayım şöyle bir. Hı. Hazırsan Buket Aydın'a geçiyorum. Kameraya bak.
Evet üç, tamam, iki, bir geçebiliriz.
Bakıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, Kerim.
Yoruldum.
Ekrana bakıyoruz.
Evet.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bir şey diyeceğim.
Başlattı. Bakıyor musun?
Evet.
Tamam, giriyorum.